Merhaba, ben Ünlü Enko Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Foreks için hazırladığımız bu videoda yirmi Mart haftasının önemli gündem maddelerine değindik. Yurt içinde haftanın en önemli konu başlığını Merkez Bankası'nın Perşembe günü gerçekleştireceği P P K toplantısı oluşturuyor. Son toplantıda Merkez Bankası politika faizinde elli baz puanlık indirim yapmış fakat sonraki dönemlere ilişkin net bir sinyal vermemişti. E, toplantı sonrasında yayımlanan metinde kullanılan ifadeler ise faiz indirimlerinin devamının gelmeyebileceğini düşündürüyor. Ama e, önde gelen merkez bankalarının e, daha ılımlı para politikaları izleyebileceğine yönelik beklentiler Merkez Bankası'nın da faiz indirimi yapabileceğini düşündürüyor. Bu kararsızlık zaten e, anketlere de yansımış durumda. Foreks Haber anketinde dokuz ekonomist faiz indirimi beklerken, elli baz puanlık faiz indirimi beklerken dokuz ekonomist ise e, faiz oranlarının sabit kalacağını tahmin ediyor. Yurt dışında haftanın en önemli konu başlığını ise Fed toplantısı oluşturuyor. Fed'in özellikle Powell'ın yarı yıl sunumunun ardından faiz oranlarında elli baz puanlık arttırım yapması bekleniyordu. Ama Amerika'da gerçekleşen banka iflaslarının ardından bu tahmin tamamen ortadan kalkmış durumda ve mevcut durumda sıfır baz puanla yirmi beş baz puan arasında tahminler değişiyor. yirmi beş baz puanlık arttırım ihtimalinin biraz daha fazla göründüğünü söyleyebiliriz. Çünkü Fed'in faiz arttırımı yapmaması durumunda hem enflasyonun kontrol altına alınması zorlaşacaktır, hem de piyasalara, bankalarda yaşanan sıkıntıların daha beklenenden daha güçlü bir sıkıntı olduğuna yönelik yanlış bir mesaj verebilecektir. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda özellikle Fed'in de politika faizinde küçük de olsa bir arttırım yapma ihtimali yüksek görünüyor. Fed bu toplantısında güncel makroekonomik projeksiyonlarını da açıklayacak. Son projeksiyonlara baktığımızda iki bin yirmi üç için politika faizi tahmini orta noktası yüzde beş nokta bir seviyesinde bulunuyordu. Ama son toplantıdan bu yana geçen süre zarfında hem istihdam rakamları başta olmak üzere makroekonomik veriler güçlü bir tablo ortaya koydu. Hem de Fed yetkililerinden gelen açıklamalar şahin nitelikteydi. Dolayısıyla bu tahminde yüzde beş nokta birlik tahminde yukarı yönlü bir revizyon olma ihtimali yüksek görünüyor. Fed yirmi beş baz puanlık bir arttırım yapsa bile ya da arttırım yapmasa bile özellikle orta nokta tahminlerinin yukarı yönlü revize edilmesi sıkılaştırma adımlarının devam edeceğine yönelik güçlü bir sinyal olacaktır. Avrupa'da ise bu hafta hem İsviçre Merkez Bankası hem de İngiltere Merkez Bankası'nın toplantılarını takip edeceğiz. İngiltere Merkez Bankası'nın politika faizinde yirmi beş baz puanlık arttırım yapması bekleniyor. Ancak e, toplantı gününden bir gün önce e, İngiltere'de enflasyon rakamı açıklanacak ve enflasyonun tek haneye inmesi bekleniyor. Enflasyonun sürpriz yapması durumunda İngiltere Merkez Bankası'nın da daha farklı bir karar alması söz konusu olabilir.
İsviçre Merkez Bankası'nın ise özellikle son dönemde ülkede yönünü yukarı çeviren enflasyon rakamı nedeniyle politika faizinde elli baz puanlık artırıma gitmesi bekleniyor ki zaten geçen hafta E C B'de benzer şekilde elli baz puanlık artırım yapmıştı. Ancak özellikle e, Credit Suisse'e yönelik e, gelişmelerin e, piyasalarda nasıl bir algı yarattığı ve özellikle de C D S primlerindeki eğilimin İsviçre Merkez Bankası'nın e, vereceği karara e, doğrudan etki edebileceğini düşünüyoruz. Makroekonomik veri tarafına baktığımızda ise bu hafta özellikle hem Amerika'da hem de Euro bölgesinde açıklanacak olan öncü P M I endekslerini takip edeceğiz. Bu endeksler özellikle de ilk çeyreğin nasıl kapatıldığı konusunda piyasalara yön gösterici olacaktır. Geçen sene P M I endekslerinin Euro bölgesinde ortalaması kırk sekiz nokta iki seviyesinde bulunuyordu. Bu yılın ilk iki ayında ise elli bir seviyesinde rakamlar görüyoruz. Dolayısıyla bu da yılın ilk çeyreğinde Euro bölgesinde daralma ihtimalinin son derece düşük olduğunu gösteriyor. Borsa İstanbul'a kısaca değinmek gerekirse geçtiğimiz hafta özellikle yurt dışında finans sektörüne yönelik endişeler Borsa İstanbul üzerinde de etkili oldu ve haftayı yüzde dört nokta altılık kayıpla kapattık. Yeni haftayı da satış baskısıyla başlandı. Teknik açıdan baktığımızda özellikle beş bin beş yüz ve beş bin üç yüz yirmi puan seviyelerinin altında olunmasının aşağı yönlü risk yarattığını düşünüyoruz. Bu kapsamda hafta boyunca beş bin seviyesinin üzerinde ne derece güçlü tutunabileceğimizi ve burada ne derece tepki verebileceğimizi yakından takip edeceğiz.